Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çim motorlu tırpanın balata değişimini yapacağız. Balatası erimiş bitmiş. Yakınlaş. Bak olaya. Tamamen tükenmiş. Hatta balata petleri eridiği için buradaki yay bu alüminyum parçayı da kopartmış. Şurayı da göster. Balata kovanının içini tamamen buraya sarmış. Buraları da biraz temizledik. Şimdi başlayalım işlemimize. Buradaki vidaları biz daha önce sökmüştük. Takım işlemini size gösterelim. Bir de montajını gösteririz. Olay tamamlanmış olur. Burada bir yaylı pul var. Şu şekilde bir tarafı esnek. Yaylı pulu ilk önce üstte olacak. Daha sonra bu balatanın üstünde dönüş yönü vardır. Dönüş yönü işaretlerinin olduğu yer yukarı doğru bakacak. Bunu koyduk. Altına da bu pulu koyduk. Bu pulu koymazsanız olmaz. Kaybetmeyin. Motorun içine de düşürmeyin sökerken. Bunu da sökelim. Biz bu videoyu çekerken herhangi bir tamir ortamında çekmiyoruz. Evin önünde. Sizin de yapabileceğiniz bir işlem olduğu için size göstermek için çekiyoruz. Öbür vidayı da koyduk. Pulunu da koyduk. Ok işareti üste gelecek şekilde baltanın dönüş yönü bu şekilde olduğu için şimdi deliklerin üzerine yerleştirdim. Hemen vidalarını yavaşça sıkmaya başlayalım. Pullarının kaymadığından emin olun. Bu şekilde taktık. Şimdi motoru çalıştırıp size çalışma mantığını da göstereceğiz. Nasıl kavrama yapıyor, nasıl sıkıyor diye. Lokma anahtarımızı aldık. Kaç lokmamızdı? 17 herhalde değil mi?
17.
Evet, 17 lokma. 17 lokmayı da sıkıyoruz. Elinizle bu şekilde sıktığınızda yeterlidir. Daha fazla sıkmayın. Zaten yerinden çıksa bile kovanın içine vuracaktır. Çıkmaz zaten yerinden. Şimdi sen karşıdan baltayı gözetle. Balatanın nasıl açıldığını gör. Açma kapama düğmesini açalım. Olay bu. Şimdi kovanımızı alıp direkt yerine oturtacağız. Saplama vidalarını takacağız kovanın. Diğer vidalarını da alalım. Altına yerleştirelim.
Ne var? Ne diyorsun kız sen? Night geldi mi?
Gelmedi.
Bir araba geçti.
O Hüseyin'di.
Bir araba daha geçti.
Parçayı getirdi. Ama video çekiyoruz burada, farkındaysan ihtiyar. İlk önce boşluğunu elimizle alalım, sıkalım. Hepsini eşit şekilde sıkmamız lazım. Bir tarafını önce sıkıp bir tarafını daha sonra fazla sıkarsak kasıntı yapabilir. Bunu sıktık. Bir de diğer köşeden sıkacağız. Bunu da sıktık. Sonra bu köşe. Sonra bu köşe. Bu da tamam. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Açma kapama düğmemizi açtık. Motorumuz zaten sıcaktı. Rolant ayarını yapacağım. Buradan rolantisini ayarlayacağız. Şimdi diyelim ki motorumuzun balatası oynarken bir şekilde elimizde dağıldı. Bunu yerine nasıl takacağız, toplayacağız? Bunu böyle birleştirip de yayı yerine yerleştirmeniz imkansız. Onu o şekilde takamazsınız. Yapmanız gereken yöntem şu şekilde birini geçirip, zaten buradan kopmuş. Ben sadece size göstermek için yapıyorum. Bunu da şuradaki yatağına gelecek şekilde, yani ters olacak şekilde, vidanın biri burada biri burada. Bunu da buradan taktınız. Bu şekilde birleştiriyorsunuz. Tabii bu aşınmış olduğu bittiği için zor oluyor. Normalde siz bunu takarken şöyle zorlanarak şekilde takılacak. Zorlanıp takıldıktan sonra bu şekilde durur. Alıp aynı şekilde yerine koyarsınız. Biraz önce görmüş olduğunuz balatadaki gibi bütün şekilde durur. İşlemimiz bu kadardı. Yine göster. İşlemimiz bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısımlarında sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.